Bugün haftalık verme günü değil mi? Bu sefer de ben verdim işte. Güle güle harca kızım.
Ee, yelpazeyi genişletmek lazımmış.
Ne yelpazesi be?
Ürün yelpazesi güzelim, ürün yelpazesi.
Belki de aramızdaki en büyük hayalperest Efe değil sensindir.
Ben o gece bir şey hissetmedim bile. Sadece anlık bir çekimdi. Dün akşam için çok üzgünüm Aslı. Mine ile beni o durumda görmeni istemezdim.
Bizim öbür eski arkadaşlarında bir arayalım soralım dedikleri yok galiba.
Seni önemsemeyeni sen de önemsemeyeceksin. Hem sen onlar için neler yaptın ya onlar?
O halde bu evde paranız da sizin olsun. Ben gidiyorum.
Deniz. Peki sana Kerem'in Aslı'ya sırılsıklam aşık olduğu konusunda haklı olduğunu söylesem?
Kavak Yelleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.
Ben hislerimde hiç yanılmam Kerem Hoca. Bak yine yanılmadım.